Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız? Ne var ne yok, umarım iyisinizdir.
Merhaba.
Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Çok şükür yaramaz bir şeyimiz yok.
Şimdi bizim isimsiz buzağının adını koyacağız. Hem de mucize çekilişi yapacağız.
Evet, mucize çektirebilirsek mucize çek. Aha, Mehmet de geldi. <laughs> Gel oğlum, hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar Uşak Banaz İmrez köyünden hepinize bol bol selamlar, saygılar, sevgiler. Ellere bak Mehmet la. Eller nasıl oğlum hep la.
Bak sen bir de benimkine bak.
Çalışa çalışa ellerimiz nasıl tutmuş oğlum. Seninki de büyük oğlum maşallah büyümüş.
Büyük tabii.
Seninki de bakayım Mehmet. <laughs> Oo, seninki memur ele oğlum.
Getir bakalım. Getir bakalım bir. Bak bakalım.
Bak bak, oy maşallah maşallah.
Lan dur sen sen. Dur dur. Aç. Aha işte açık bir şey var.
Az kalmış oğlum, az büyüyünce hemen.
<laughs> Bir olmaz.
Arkadaşlar İmrez'de bugün çok güzel bir hava var. Havalar soğudu bayağı. Hayvanların keyfi de yerinde.
Güzel güzel.
Bugün çocuklar okula gitti.
Gittik.
Ne yaptınız oğlum okulda?
Bir şey yapmadık.
Nasıl geçti okulda gününüz?
İyi. Neredeyse hiç ders işlemedik.
Yok canım.
Biz hiç işlemedik. Yani iki ders, onda da toplama yaptık, çıkartma yaptık. Başka da bir şey yok.
İyi hadi.
Baba, bak galiba bizim işler yoğun.
Ha oğlum. Niye?
Ben 4. sınıfa geçtim. Sosyal var, din var.
Oo, dersler çoğaldı desene.
Hı.
İyi maşallah.
Bir sürü şeyler var.
Sen okula git oku da ben mallara bakarım oğlum.
Türkçe, matematik, fen, İngilizce.
Sizin mallara da bakarım, merak etme sen. Of of of. Hadi geçelim arkadaşlar, çekilişimizi yapalım.
Bak bir de Kur'an var, Kur'an.
Kur'an da okuyorsunuz. İyi, aferin. Çok güzel. Ne oğlum?
Bak daha başlamadık da başlayacağız.
Mucize burada değil. Mucizeyi dışarıdan çıkartacağız. Ona kağıt çektireceğiz. Çektirebilirsek arkadaşlar. Bakalım çekecek mi? Hadi geçelim isime.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar Panter, Mucize. Bu da isimsiz. Bizim isimsiz kızımız.
Çek bakalım kendini.
Şimdi bunun ismini koyacağız arkadaşlar.
Hey Panter.
Panter su içsin oğlum, dur.
Hı. Lan Mucize gidiyor.
Hı. Gönder Mucizeyi.
Nereye gidiyorsun sen? Kaçıyor bir de.
Ay maşallah mucizeme. Dur, dur Mucize şimdi seçeceğim, dur.
Sesle bir. Bağırma kız. Lan senin yavrun iyi.
Koy bakayım bunu da Mete. Arkadaşlar isim 10 tane ismimiz var. Çilek,
Çilek değil bu, çiçek.
Çiçek, Pakize, Tomris, Leyla, Leylak, Gece, Zeytin, Leyla,
Gece, Zeytin, Leyla, Ayfer.
Ayfer, Ayça, Boncuk.
Gel lan buraya. Aha bak Ayfer.
Tamam, çekilin bakayım.
Bak atlayacağız şimdi bunları.
Dur katlama görürse o çekecek ya oğlum.
Çiçeği çekmiş.
Hadi Mucize seç bir tanesini kızım hadi.
Hadi bakalım kardeşinin adını seçeceksin hadi. Şşt kaçma.
Hadi kızım. Heh.
Anam kaçıyor. Aha bak yerde yerde.
Heh. Dur oğlum zorlama, kendi yapması lazım onu.
Hadi seç birini.
Şunu getir, isimsizi getir.
Bravo çekmeyecek. Çekme çekme. Aha.
Ama çekmedi. Aha, böyle çekeceğim.
Bakalım. Bak.
Kendisi, bir bak belki kendi çeker.
Ben çekeceğim, sen çek. Panter sen de çekebilirsin.
Panter çekebilir.
Anam uçtu uçtu.
Uçtu oğlum. Toplayın ha, katlayın biz çekelim hadi. Bu çekmeyecek. Yok arkadaşlar, Mucize çekmiyor. Mucize çekmiyor.
Mucize.
Biz çekeceğiz.
Beğenme. Bak bak mucize dışarı kaçmasın ha. Kapı da açık.
Bak bak onu getir Mete bak. Annesi ona bağırıyor Mehmet. Al gel koş. Katla Mete onları da güzelce. Havalar süper oldu arkadaşlar, süper.
Baba.
Ha oğlum.
Okulda kantinde her şey çok pahalı.
Pahalanmış mı?
Tabii.
Niye?
Baba bak eskiden 10 liraya 10 şey alıyordun.
Hı.
Şimdi alıyorsun 2 şey.
Oğlum öyle artık, eskisi gibi değil para.
Hatta bir şey. İsteğine göre değişiyor.
Mehmet getir ismini koyalım da sonra sokalım oğlum, getir.
Ha, hadi orada kalsın.
Hadi gel sen çek Mehmet. At Mete yere.
Dur da hepsini katlamadım.
Panterimiz de burada arkadaşlar. Bunu suya getiriyorum buraya su içsin diye de.
Hiçbir şey yok.
O da içecek şimdi bak ha. Ha iç panter. İç oğlum. Ha. İçecek. İç panter iç oğlum.
Hiçbir İç bakalım lan.
Annen geliyor hadi suyu iç de göndereyim hadi.
Aha.
Annesi geliyor panterin Mehmet. Mete.
Aha.
Şunu da bağırtmayın ya. Bu şunu sokalım içeriye bari.
Aha.
Ha o da bağırıyor. Mucize nereye gitti oğlum?
Aha.
Ha.
Bir de kız.
Kaldır bakalım, kaldırabileceğim mi?
Ne?
Mucizeyi. Ağırlaşmış mı?
Geliyor mu ya? Hoppala tuttu.
Getir bakalım hadi bak kaldır bakalım. Ağır mı? Ağırlaşmış mı? Ağırlaşmış mı?
İyi.
İyi mi?
Ağır bu.
İyi büyüyor.
Bak hatta size selam bile veriyor.
Büyüyor oğlum, büyüyor, büyüyor. Büyüyor mucize, büyüyor.
Baksana sen bunun karnına.
Maşallah, maşallah.
Bak baba. Baba bir ilk günkü videosuna bak. Bak bir de buna bak.
Hı. Büyüyor oğlum artık. Hadi bakalım.
Hadi şu kızımızın ismini belirleyin. Hadi bakalım. Salla salla çek Mete. Mucize bizden. Evet. Bu gibi peşinizden gelecek mi? Yürü bakayım. Evet, Mucize annesinin peşinden gidiyor arkadaşlar. <laughs> Gel Mehmet gel, götürme oğlum gel. Hadi şuraya al, şu, Mete şunu al içeri sok, gidecek. Oraya gidecek ha. Kaçırma. Getir. Yanlış yere girdi. Çıkart oğlum. Lan suya sokma. <laughs>
Kendi girdi.
Heh. Tamam şurada çekin hadi, çekin onu sal annesinin yanına. Tamam bırak dursun oğlum, dursun bırak.
Saçma.
Hadi şurada çek, at şuraya çek.
Sallıyorum bak, sallıyorum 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 sallıyorum.
At salla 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 salla. Kaç tane? 10 tane. 2, 4, 6, 8, 10. 10'u mu çektin? Hadi bakalım neymiş?
Aha çiçek.
İsim sizin ismi isim olacak arkadaşlar. Ne?
Zeytin.
Zeytin. Ana ne güzel ismi oldu. Evet.
Tamam hadi git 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 git.
Arkadaşlar kızımızın ismi Zeytin oldu.
Hoppa hoppa.
Yavaş yavaş Mete kendi gitsin.
Hoppa hadi. Hadi hoppa hoppa.
Heh.
Hoppa hoppa.
Mucize'ye sal. Mucize de emecek herhalde. Aa bu ne yapıyor lan? Bu da burada kakasını yapıyor. Heh. Geç Mucize annenin yanına. Geç kızım hadi. Hadi bakayım annenin yanına yürü. Yürü kızım. Hoppala maşallah. Koşturur bir de bak.
Zeytin hadi zeytin.
Evet. Arkadaşlar geyiğin sütü arttı maşallah. Geyik güzel süt yaptı.
Bak geç.
Herhalde doğum günü geldi. Sütünü indirdi arkadaşlar.
Dur bak sen.
Mucizenin artık sütü fazla fazla var.
İşte. Bol. İşte.
Yetiyor yani. Diğer inekleri emzirmiyoruz artık. Annesini emiyor arkadaşlar. Annesi de emziriyor. Hiçbir sıkıntı sorun yok bakalım şimdilik inşallah.
Baba.
Hadi sen de suyunu iç.
Baba.
Panter suyunu iç oğlum hadi.
Bak şu an isimsiz hayvan yok.
İç suyunu ha. İç oğlum ha. Oh. İç suyunu iç oğlum hadi. Suyunu iç hadi oğlum.
Ya bu da olur. Baba.
Tamam.
Şu an bu sağ olarak isimsiz hayvan yok. Aha ben de bunu kırdım baba. Baba.
Hı.
Bu kırıldı.
Kırdın mı? İyi yapmışsın.
Üstüne çıktım ya.
Hayvanların da yemini attık arkadaşlar. Yemlerini verdik.
Sen attın. Biz mi attık?
İşte ben attım, biz attık oğlum neyse. Keyifleri yerinde.
Aa Musti.
Buzağımızın ismi de Zeytin oldu.
Bak şurası çamur şu an. Su yok.
Evet oğlum çok güzel of.
O Görki.
Burası tam yapılır.
Ne oğlum?
Görki orada, Görki'yi de gör.
He Görki de orada. Herkül de orada bak. Karnı doymuş buraya bakıyor.
Bak Musti'yi de gösterecek sana göster.
Bak Musti de küçük Ali.
Şunun birini çıkartak mı dışarıya lan?
Abu.
Şurada şöyle bir yürütek mi?
Olay yıka.
Yürütek mi şöyle yürüsün gelsin.
Olay yıka şeyi.
Bir şey olmaz oğlum niye çıksın?
O zaman senin kapıyı kapat.
E bak kapıyı kapatmamız lazım.
Kapıyı kapatalım. Şöyle bir çıkartak yürütek gerek.
Kimin? İlk çıkanı.
Şunlardan birini çıkartak işte.
İlk hangisi çıkarsa?
Yaşar'ı çıkartırız, Poyraz'ı çıkartırız. Fark etmez.
Kim o?
Çınar'ı çıkartsak olur.
Yok.
Cuma'yı çıkardık.
Ee, baba.
Şöyle bir yürüsün şurada.
Bak Çınar da 11 aylık değil şu an.
Arkadaşlar bunlara inanamıyorsunuz da siz. Bunlar gerçek ya. Bazı arkadaşlarımız maalesef inanmıyor.
Baba sen Yaşar'a bak. Karnına bak sen.
Yok bunun boynuzu çok büyükmüş. Bu en az 12-13 aylık varmış. Bu danalar 13-15 aylık var diyorlar. Bizde yalan dolan yok arkadaşlar. Bırakın
YouTube'da var.
karalama yapmayı. Bırakın bağcıyı dövmeyi. Üzüm yemeye bakın arkadaşlar. Üzüm yiyin üzüm. Boş verin siz millet ne yapıyormuş ne ediyormuş.
Bak Mucize bak, Mucize bak. Annesinin peşinde.
Herkes işine gücüne baksın. Ah mucize. Mucize yemiyor oğlum. Ha.
Annesi gidiyor, Mucize de koşuyor.
Baba.
Ha oğlum.
Bak sen şunun karnına bak da.
Aç çıksın hadi, aç Yaşar çıksın.
Kapıyı kapatmamız lazım.
Aa, kapı
Niye?
Bak.
Baba yalan çıkartamıyor ama.
Bak kaçırırsak zaten 100 bin lira gitti. 100 bin lira kaçtı.
He. Herkül de oraya gelmiş.
Bak o da 200 bin lira.
Ay maşallah maşallah. Bu ne oğlum, bu dananın şu yanlarından bir daha et çıkmış la Mete.
Tabii sen geçen gün Aytaç'la Yıldırım'ı tanıyamadın.
He.
Ne la bunlar diyor.
Etin üstünden bir et daha çıkmış oğlum. Hadi şu kapıyı kapatan da bir çıkaralım bakalım hadi.
Et fışkırması et.
Hadi kapıyı kapatan çıkardak bakalım.
Bak bak kesin kim çıkacak biliyor musun? Demir çıkacak.
Bakalım kim çıkarsa hadi.
Tamam.
Hadi kapat şu büyük kapıyı. Oğlum arkaya gitsene Mete. Arkadaşlar saldım Çınar'ı. Vay kuzum vay. Vay kınalı kuzum vay. Heh. Böğürüyor, böğürüyor. Çınar ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Maşallah oğluma, maşallah oğluma. Ne yapıyorsun oğlum sen? Dur. Dur, sen ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar Çınar'ı saldım dışarıya. Şöyle boydan postan bir görelim diye. İneklerinden uğraşıyor arkadaş. Arkaya bak arkaya. Şşş, melezci arkadaşlar. Herkül'e bizim boğalara melez diyen arkadaşlar. Melez danadan çıkan yavruya bakın, melez danadan çıkan. Şşş, ne yapıyorsun oğlum? Neymiş? Boğa melezmiş. Vay be. Boş verin Hatice'yi arkadaşım. Sonuca bakın. Sonuç burada. Aha bak. 11 aylık arkadaşlar. 11 aylık da olmadı daha olacak. Bu ayın 16'sında 11 aylık olacak inşallah.
Mete, kapıyı aç sokalım onu içeri, hadi yeter. Yemi dağıtıyor yemi. Yemi dağıtıyor oğlum bu. Yürü oğlum yürü. Herkesten kavga diyor bak. Aslında sen var ya Herkül'den iyi kavga eden ha Çınar. Heh heh. Bebek arkadaşlar daha bebek bebek. Çocuk gibi. Daha küçük buzağı gibi oyun oynamak istiyor arkadaşlar. Oğlum sen büyüdün artık. Büyüdün. 11 aylık oldun. Geç. Hadi geç. İçeriye geç. Yürü. Hah bunlar da geldi. Hah. Hayır Çınar yürü. Oraya git ha. Gönder gelsin. Hop. Gönder oğlum. Sür gelsin. Şuna geç. Şuna. Yürü. Hoy hoy hoy. Çık. Geç. Yürü. Hepsi kaçtı arkadaşlar. Sürün gelsin. Hadi çık. Hiç çık. Kaçın. Yürü. Çık. Sür gelsin sür. Sür sür sür. Hop. Geç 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 geç. Yürü. Bir daha çıkarmam sizi. Yürü. Sizi bir daha dışarı çıkartayım lan ben. Ay maşallah be. Maşallah aslanlarıma be. Melezmiş arkadaşlar. Bizim boğa melezmiş. Boğa melezmiş. 10 aylık dana bu hale gelmiş. Ha bak bu Yaşar 10 aylık değil arkadaşlar. Daha bu 10 aylık olmadı. Mete. Yaşar ne zaman doğdu oğlum? Yaşar ne zaman doğdu Yaşar?
Yaşar.
5,
11.
25 Kasım'da doğmuş arkadaşlar.
11 baba.
11 Kasım'da mı doğdu? 11 Kasım tam bugün kaç aylık bu? 10 aylık mı oluyor? Kasım say bakayım Mehmet. Aralık.
10.
Arkadaşlar Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül 11'i bugün ayın. Tam 10 aylık arkadaşlar. Bakın şu siyah dana tam 10 aylık.
Boynuzlu.
Şu boynuzlu 10 aylık bak.
Bak Demir'de 8 aylık.
Şu dana tam 10 aylık. Şu yanındaki siyah olan da 8 aylık. Bak o kavga ettiği de 7,5 aylık. Çınar'ın kavga ettiği. Bunların babası da şu arkadaş arkadaşlar. Onu da göstereyim de. Bu arkadaş da melez bir boğa. Angus melezi. Bunun annesini bile bildiler arkadaşlar. Bunun annesi simentalmiş. Babası Angus'muş. Onu bile bildi arkadaşlar. Onların babası da bu yavru arkadaşlar. Buranın kralı. Buranın kralı Herkül Baba. Değil mi oğlum? Ne yapıyorsun sen lan? Ayaklara bak maşallah maşallah. Arkadaşlar bu arada Ayaklara bakın. Ayağı kalınsa bu iyidir ya. Arkası kalın olacak. Ayağı kalın olacak. Bir de boynuzu olmayacak. Bizim bunda boynuz var ya. Angus'ta daha çıkacak. Bir yıldır yayın yapıyoruz biz. Neredeyse. O zamanlar bunun boynuzu var demişlerdi. Bunun boynuzları daha çıkmadı arkadaşlar. Biraz daha büyüsün çıkar herhalde.
Baba.
He oğlum.
Bak baba. Bak bir şu ineğin bacağına bak, bir de Herkül'ün bacağına bak.
Oğlum ha Herkül'ün ayağı burada bak. Bu Herkül'ün ayağı. Ah bu da Herkül'ün yavrusu. Bak. Onun ayağı burada oğlum. Aha bak. Ben bu dananın ayaklarında görüyorum onun ayağını.
Bak bak ama bak bu küçük hali ayaklarının.
He?
Bu ayaklarının küçük hali.
Ya küçük oğlum ha. Küçük buzağı bu kaç aylık oğlum Soytürk daha? Soytürk, Soytürk 6 aylık daha.
6 aylık.
Aa Umut da öyle.
Bak Yıldırım da 7 aylık ya da 8 aylık olmuş.
Onlar kudurdu bak görüyor musun? Dışarıya çıktı girdi Çınar.
Ne?
Kudurdu. Dur az da onları çekeyim dur.
Demir, Cuma. Cuma.
Vay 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 vay. Poyraz. Of of.
Bak bak bak. Poyraz'ın hiç umurunda mı? Hayır.
Arkadaşlar bırakın artık bağcıyı dövmeyi ya. Bağcıyı dövmeyin bırakın. Bağcı dayak yiye yiye bir hal oldu. Az da kendinize bakın. Biraz bir şeyler öğrenmeye bakın yani. Üzüm yiyin arkadaşlar. Üzümü yemeye bakın yani. Azıcık bir şeyler öğrenirsiniz belki. Siz de para kazanırsınız. Para kazanın diye uğraşıyoruz biz. Bu yayınları yapıyoruz. Bir de bu hayvanların sağlığı için tabi. Hayvanlar sağlıklı olursa biz de seviniriz yani. Bize dua eder hayvanlar. Biraz da öbür tarafa çalışalım. Öbür tarafa çalışıyoruz. Havalar serinleyince hayvanların keyfi yerine geldi. Artık bunlara başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım da bunlara bir besiye girelim. Bunları bir besleyelim güzelce.
Baba şu an bak bunlar B.
Ondan sonra da götürelim.
Siz de gelsin bakalım ne olacak.
Allah'ın izniyle, Allah izin verirse kestirem de bir randıman görem arkadaşlar.
Bir kestire. Bakalım bakalım kaç kilo çıkacak.
Bakalım kaç kilo çıkacak, kaç kilo randıman et verecek.
Aha.
Aa bak bu atlayan dana tam bugün 10 aylık arkadaşlar. Bu dana 10 aylık bak.
Geldi.
Boynuzuna bakmayın yani. Bunun boynuzu şuydu buydu demeyin.
Aha. Bak bak Musti'ye bak sen.
Günü var bu hayvanın. Doğduğu gün bile var yani kanalda. 10 ay olmuş yani. Tam 10 ay olmuş bugün. Ne zaman doğdu Mehmet?
Tam ona değil mi?
Kaçında doğdu?
11'inde. 25 ya da 15.
11 diyor oğlum abim.
Ya
11 Kasım'da doğdu oğlum.
Aa, Aa.
Oğlum 11 Kasım'da Yaman doğdu lan.
Hayır 5 Kasım'da doğdu ya ama.
Ha öyle mi? 5 Kasım tamam o zaman 11 tamam.
E tamam o zaman. 11 ise 11.
11'de 11 ise 11 arkadaşlar.
Bak benim aklımda 25 kaldı.
<laughs> 25 mi kaldı senin aklında?
Baba bak sen Musti'ye bak, Musti'ye. Her gün peşinden geziyor.
Musti de adam oldu oğlum. Musti kaç günlük la?
O da 2 haftalık 3 haftalık bir şey.
2,5 haftalık 3 ay.
Dışarıya çıktı. Yaşar'da çıkardık mı dışarıya be?
Allah.
Niye?
Allah korusun ha.
Gel Yaşar'da bir çıkardık bakak nasıl koşuyor.
Baba. Aa, aa. Anam.
Vay Yaman niye çıkıyor?
Yaman'ı çıkardık.
Abo bismillah.
Cuma'yı çıkardık.
Ana çıktı ya cuma.
Aa.
Bak vallahi bir kafasına indirdim inanılmaz. Şak diye ses çıktı.
Yemi dağıtıyor oğlum. Yemi dağıtmasa biraz daha tutacağım da yemi çok dağıtıyor ya. Yemin içine yatıyor, kafayı vuruyor yerlere. Herkül ne ister acaba? Boğaya gelecek peygamber herhalde buraya geliyor bak Herkül. Bunlarla kavga ediyor oğlum.
Bak ne yiyor bu?
Ne yiyor oğlum?
Şunlara bak bir ne diyor?
Ne diyor oğlum? Kavga diyor Çınar.
Bak bak Yaşar'ın arkasından ittiriyor.
He ittiriyor. Ha Yaşar da bu arkadaşlar. 10 aylık bebek arkadaşlar çocuk.
Boynuzlu. Bak bak boynuzlu, biraz tipsiz bir şey.
He. Ama uzun Mete. İnce uzun o.
Limuzin mi bu?
Uzun he.
Ne içiyor uzun o?
Bak ayaklarına bak. Aynı Herkül'ün ayağı görüyor musun?
He.
Herkül'ün ayağı burada oğlum bak.
Bak bak bak. Bak.
Aha Mete bunların suyu yok oğlum hiç.
Ana.
Sizin dağlar susuz kalmış oğlum.
Getiriyorum getiriyorum.
Bir de melas getir la. Melas yesinler. Anam kızlar da oraya yatmış arkadaşlar. Zeytinden Mucize buraya yan yana yatmışlar bakın.
Kardeşler.
Zeytinden Mucize buraya gelmiş yatmış.
Abi getir.
Ne oğlum? Kızlar? Altın kızlar. Ay. Yok bir şey yapmıyoruz yavruna, bir şey yapmıyoruz. Bağırma orada. Bir şey yapmıyoruz kızım. Arkadaşlar zeytinden Mucize de gelmişler buraya toprağa yatmışlar. Bir arkadaşımız da geçenki videoya bir yorum yapmış. Hayvanlara bir dış parazit yaptı demiş. Sinekler bir hem kurtulsunlar demiş. Dış parazit yapınca hayvanlara sinek konmuyor demek ki.
Abi gel suya bak.
Onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Gel suya bak ya da biraz.
Biz parazit ihtiyaç duyduğumuz hayvana yapıyoruz arkadaşlar.
Gel buraya.
Yani gerek gördüğümüz tüy karışık hayvanlara parazit ilacı yapıyoruz. Başka hiçbirine müdahale etmiyoruz. <clears throat> Ama bunu da öğrenmiş olduk yani. Demek ki parazit ilacı yapınca hayvanlardan sinek uzak duruyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Doldur evet doldur oğlum ha. Ne yapıyorsun oğlum? Hayvanları niye yıkıyorsun?
Dök Mete dök oğlum, dök kolay dök.
Bakalım.
Dök kolay içsinler oğlum ha. Dök oh. Al gel bir daha al gel Mete.
Aa, gençlere bak sen.
Of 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 of.
Doldu bu.
Of.
Ama şimdi o burada.
Al gel bir daha al gel. Mehmet hortum öbür tarafa tut oğlum. Öbür tarafa tut hortumu.
Şey.
Heh.
Normal.
Arkadaşlar bizde durumlar böyle. Videoyu kapatıyorum. Bugün normalde video çekmeyecektik de şu zeytinin ismini koyalım diye video çektik. O sılaj videomuzda arkadaşlar şimdi bizim bir paket falan sılajımız ya kaldı ya kalmadı. Yo, bugün açtım, onu da açtım. Bir paket yok arkadaşlar. 3 günlük sılajımız kaldı.
3 gün sonra sılaj da bitti.
3 gün sonra sılaj bitiyor. Mısır sılajı. Mısır sılajı rasyondan çıkıyor arkadaşlar.
Bak gari pamuk tüfek gibi.
Mısır sılajının son paket işte burada, onu da açtım. Bu bitince 3 gün sonra mısır sılajı rasyondan çıkıyor. Arpa gidiyor arkadaşlar. Arpa aldım. 13 ton falan arpa aldım. Bir remork burada var. Bir remork da burada var. 2 remorkunu getirdik. Bir iki remork da arpa var arkadaşlar. Onu da getireceğiz.
Baba ben buraya bir bakıyorum.
Çık da bak oğlum, o saman işte o da. Arpayı da burada ıslatıyorum, ıslatıyorum. Buradan makineyi açacağız arkadaşlar.
Abi gel.
Rasyonda 4 kovaydı arpamız. Arpayı yavaş yavaş çoğaltacağım arkadaşlar.
Mallar orada şimdi.
Yani 200 kiloya kadar çıkacağım.
Değil mi?
Şu anda 120 kilo yiyordu. Burada 130 kilo falan var herhalde. 10'ar kilo 10'ar kilo böyle yavaş yavaş artıracağım. 200 kiloya kadar çıkacağım arkadaşlar. Yani mısır sılajının yerine arpa vermiş olacağız.
Arpa.
Aynı paraya almış olacağız arkadaşlar.
Baba.
Yani sılaj yerine arpa aldık. Rasyona arpayı çoğalttık yani.
Baba.
Yavrum.
Ha baba bu da böyle ıslak.
Ha, bunu da ıslattık böyle. Karıştır bakayım Mehmet, alttan görsünler. Ha. Bak içinde su var arkadaşlar bunun. Bunun içinde su var. Suyun içine yatırdık bunu. Yatıyor şimdi burada. Yumuşuyor.
Aha bak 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 bak.
Yani oh.
Hayvanlar da lupur lupur götürüyor.
Of.
Bu ne oğlum ya? Protein deposu, protein.
Baba.
He oğlum.
Baba bundan sonra da pancar posası gelecek.
Pancar posası da belki almayız. Bu sene pahalıymış. Mete pancar posası. 1250 lira diyorlar oğlum. Fabrikadan.
Ya bak.
Dava da 6 lira.
1250 lira ne posa mı alacağım oğlum? Gider saman alırım la. Önce saman alırım daha iyi. Öyle değil mi?
Ya bak onu da test edelim.
Onu test ettim, yapamam, onu da yapamam. Ne olacak? Ben çok yaptım zamanında. Bir daha yaparım. <laughs>
Ne kadar çıktıydı? Hatırlamıyorum.
O 11 falan oğlum. %11.
Ne?
%89'u şey oğlum onun su.
Abo.
<laughs> Bir ton posadan 100 kilo, 110 kilo şey çıkıyor.
O zaman nasıl güzel kandırılıyormuşuz.
Olsun oğlum, devlete gidiyor paramız. Gitsin, helal hoş olsun, ne olacak? Devlet satıyor oğlum pancar posasını. Ne olacak? Devlete kestiği parmak acımaz.
<laughs> Baba bak ısılaj kaç lira?
<laughs> Evet. Sılajı şu an 2300. Buraya almaya kalksak gene 2500 açılamayız oğlum. 2500 lira.
Tamam o zaman pancar posası daha iyiymiş.
Pancar posası he.
Baba. İstiyorsan bir de makine ağzına kadar dolu.
He. Arkadaşlar bunda yarının yemi bu. Bunu da niye böyle açıyorum? Havalansın diye açıyorum arkadaşlar. Ben samanı mesela bir gün önceden açıyorum. Böyle havalandırıyorum yani. Güneşte kalıyor. Havalansın diye bekletiyorum. Bu dönmüş, hazırlanmış. Direkt şimdi buradan şu arpayı içine atacağız kürekle yarın. Sonra geleceğiz buradan da şu sılacı atacağız. Sonra süreceğiz içeriye arkadaşlar. Hadi gidelim Mehmet. Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Videoyu kapatıyorum. İşimiz bitti. İşte doğum olursa doğuma bakacağız. Olmazsa Allah'ın izniyle yarın saat akşam 4'e kadar, öğleden sonra 4'e kadar hiçbir işimiz yok. Gece 11'de geleceğiz, su yemleri itekleyeceğiz önlerine.
Bir.
Olacak bitecek arkadaşlar. Başka da bir işimiz yok. İşte buzağların kontrollerini yaparız.
Soytürk'e bak baba.
Soytürk annesini yemiyor oğlum orada.
Ya soytürk de şişti.
Gördüm. Büyüyor oğlum, büyüyor.
Baba.
Ha oğlum.
Aytaç besi yemini yiyince ne olacak acaba? Bu tür oralar.
Oğlum baksana maşallah çıtanın ensesi çıkmış.
Baba.
Ha oğlum.
Aytaç besi yemini yiyince bu tür olur.
Baba.
Ha oğlum hadi kapatak videoyu.
Ben yarın büyümez diyordum da yine büyüdü bayağı.
Büyüyor oğlum maşallah. Niye büyümez? Heh.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bak like atmıyorsunuz.
Abone olmuyorsunuz.
<laughs> Abone olmuyorsunuz.
Videoların devamlılığı için beğeni istiyoruz arkadaşlar. Beğenin, etkileşim olsun. Herkes izlesin, herkese ulaşalım yani. Beğeni atın arkadaşlar ya. Çok zor bir şey değil.
Abone olun. İki tuş.
Evet, iki tuş. Bir tuş mu, iki tuş mu? Bir tuş, iki tuş neyse.
Üç tuş.
He.
Bak bir de bildirim zilini açsınlar.
He, bir de <laughs> o ne oğlum? Bildirim ne? He?
Baba biz video attık ya.
He.
Hemen çın diye mesaj geliyor.
Hemen bildirim gidiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, ondan mı yazıyorlarmış senden bildirim gelince seviniyorum, meviniyorum yazıyor takipçiler.
Hı.
Onlar öyle bildirim mi gidiyor?
Evet.
He.
Yüklendiği zaman şak gidiyor. Tık.
Arkadaşlar o zaman bildirim zilini de açın. Beğeni yapın. Abone olun.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Dostça, hoşça, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.